Merhaba. Bugün özgüven ve özbakım arasındaki ilişkiden biraz bahsetmek istiyorum. Belki de bu iki kavramı siz ayrı tutuyorsunuz ama aslında çok iç içe ve birbirleriyle beslenen kavramlar öncelikle. Özgüvenle başlayalım. Özgüven dediğimizde aklımıza genellikle kendine güvenme duygusu geliyor, değil mi? Kendimizi başkalarına gösterme şeklimiz, başarılarımız, güçlü yönlerimiz. Fakat özgüven sadece dışarıya güçlü görünmek değil aslında. Aynı zamanda iç dünyamızda kendimize değer verdiğimizi hissetmekle ilgili. İşte burada öz bakım devreye giriyor. Öz bakım kendimize gösterdiğimiz en temel sevgi şekli. Örneğin stresli olduğumuzda kendimize zaman ayırıp biraz nefes almak, dinlenmek, sağlıklı yemekler yemeyi tercih etmek, bazen sadece kendimize vakit ayırmak. Bunlar bir tür öz bakım. Bunları yaparak kendimize, zihnimize sen önemlisin mesajını veriyoruz. Ve böylece kendimizi daha iyi hissediyoruz. Daha sağlıklı düşünüyor ve kendimize daha çok güvenmeye başlıyoruz. Çünkü kendimize verdiğimiz değeri kendimize nasıl davrandığımızla doğrudan göstermiş oluyoruz. Bir düşünün, kendi ihtiyaçlarınızı sürekli geri plana attığınız zamanları ya da kendinize karşı özen göstermediğinizi, duruşunuz bile değişiyor değil mi? Böyle bir öne doğru eğik durmaya başlıyor insan. İşte kendine bakmamak içten içe ben o kadar da önemli değilim demekle aynı kapıya çıkıyor. Halbuki kendine düzenli olarak bakmak içten içe ben değerliyim, önceliğim kendimim diyebilmek demek. Bir arkadaşınızla yakın olmak istiyorsunuz. Onunla zaman geçirmek, konuşmak ve onun sizin için ayırdığı vakitle özel hissetmek istersiniz, değil mi? Şimdi bir düşünün. Eğer bu arkadaşınız sürekli sizi görmezden gelse, sizinle hiç buluşmasa, size vakit ayırmasa ne hissedersiniz? Muhtemelen bana değer vermiyor diye düşünür. Belki de bu yüzden onunla uzaklaşmayı tercih edersiniz. İşte aynı durum kendimiz için de geçerli. Kendimize vakit ayırmadığımızda içten içe kendi değerlerimizi göz ardı, kendi değerimizi göz ardı ettiğimiz mesajını kendimize vermiş oluyoruz. Kendine zaman ayırmak tıpkı değer verdiğin bir arkadaşınla vakit geçirmek gibi. Kendine ben önemliyim, ben değerliyim demek. Bu kendi gözümüzdeki değeri yükseltmekle çok yakından ilgili aslında. Kendimize gösterdiğimiz bu ilgi, özen, içsel özgüvenimizi de güçlendiriyor. Öz değerimizi yükselttiğimizde kendimize olan güvenimiz de artıyor. Çünkü artık kendimize gerçekten önem verdiğimizi hissettiriyoruz. Kendine vakit ayırmak özgüvenin ve öz değerin en temel taşlarından biri.
Şimdi size kendinize verdiğiniz değeri hissedebileceğiniz dört pratik uygulamadan bahsedeceğim. Hem çok da keyifli gerçekten yapması. İlki kendine randevulaşmak. Evet, doğru duydun. Kendinle randevulaş. Tıpkı bir arkadaşınla bir buluşma planı yapar gibi. Kendinle vakit geçirmek için bir randevu ayarla. Arkadaşın kadar bunu hak ediyorsun bence. Bunu hepimiz hak ediyoruz. Bu her hafta belli bir gün olabilir. Hatta harika olur böyle bir zaman ayırırsan. Sadece kendin için zaman ayır. Belki sevdiğin bir kitabı oku, bir kahve iç, bir yürüyüş yap ya da kendine bir yemek ısmarla. Bu küçük randevular kendine gösterdiğin değeri hissetmene yardımcı olur. Diğeri kendine minnettarlık yazıları yazmak. Her gün kendin hakkında minnettar olduğun üç şeyi yazmayı dene. Bunlar sana basit gelebilir. Bugün iyi bir iş çıkardım ya da bugün kendime zaman ayırabildiğim için mutluyum. Bugün harika bir yemek yaptım. Bugün planıma uyup sporumu yaptığım için kendimi kutluyorum gibi. Bu yazılar kendine verdiğin değeri daha net bir şekilde görmeni sağlar ve kendine olan saygını arttırır. Bir diğeri de kendini ödüllendirmek. Başarıların veya çabaların için kendini küçük ödüllerle şımart. Belki tamamladığın bir iş ya da geliştirdiğin bir alışkanlık sonrası kendine küçük bir ödül ver. Küçük bir ödül bile olsa kendine teşekkür etmek ve değerli, değerini hatırlamak için harika bir yol. Örneğin sevdiğin bir yemeği ısmarlayabilirsin ya da uzun zamandır istediğin, almak istediğin bir şeyi kendine hediye edebilirsin. Bu kendine sen buna layıksın demenin bir yoludur. Son olarak bu hafta bir gün akşam yemeğinde küçük bir değişiklik yap ve sadece menüyü kendi sevdiğin şeylerden oluştur. Ne de olsa kendine en güzel ödüllerden biri kendini mutlu edecek bir yemektir. En sevdiğin yemekleri seç. Belki biraz makarna, güzel bir salata ya da fırında ne seviyorsan. Sen ne seviyorsan. Bir akşam yemek menün çocukların, eşin ya da arkadaşların için değil, sadece senin sevdiğin şeylerden oluşsun. Seni mutlu eden yemekleri yemenin tadını çıkar. Bunlar sadece sen değerlisin demenin küçük yolları. Her birini yaparken gerçekten değerli olduğunu hissetmeye başlayacaksın. Sana en yakın gelen pratik uygulamayı seçerek başla ve dene. Hislerini benimle Instagram hesabımdan da paylaşabilirsin. Çok sevinirim. Bahsetmek istediğim son bir nokta daha var. Aslında özgüven eksikliği hayatımızı düşündüğümüzden çok daha fazla etkileyebilir. Çünkü özgüven sadece bir duygu değil, hayatın her alanında seni yukarı ya da aşağı çeken en temel güçlerden biridir.
Örneğin ikili ilişkilerinde eşinle ya da arkadaşlarınla, annen babanla kendini tam anlamıyla ifade edemediğini hissedebilirsin. İçinde biriken duyguları dile getirememen hep bir eksiklik ve yetersizlik hissi yaratır. Hatta bazen sebebini anlayamadığın öfke patlamaları da bu biriken duygularından kaynaklanır. Ya da iş hayatında başarıyı yakalayacak bir potansiyelin varken özgüven eksikliğinden dolayı adım atamayarak bu fırsatları kaçırıyorsun. Kendi fikirlerini savunamamak, karar almaktan kaçınmak, benim işim değil, ben bunu yapamam, ben beceremem, benim fikirlerimi kim neden önemsesin diye düşünmek, bunlar seni sınırlayan engeller haline gelir. Kendini ifade edememek, başarıyı hak ettiğini düşünmemek, kendini yetersiz hissetmek, bunlar özgüven eksikliğinin sana verdiği zararlardan sadece birkaçı. Her geçen gün bu duygular seni daha da içine çeker, hayallerini ertelemene, hedeflerinden uzaklaşmana ve insanlarla olan ilişkilerini sınırlamana sebep olur. Şimdi gözlerini kapatıp hayal etmeni istiyorum. Bu problemi aştığını, kendi fikirlerini ve düşüncelerini rahatça ifade ettiğini, başkalarından onay beklemeden hayatınla ilgili kararlar aldığını ve iç dünyanın ne kadar huzurlu ve dengeli olduğunu. Bunu hayal edince neler hissettin? Bence yüzünde bir gülümseme oluştu. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen biliyorum sen de artık bu özgüven problemlerini aşmak için bir yol arıyorsun. O yüzden sana bir teklifim var. Benim beş modülden oluşan özgüven eğitimim ile özgüven serüvenine başlayabilirsin. Eğitimde önce kendini tanıyarak başlıyorsun. Sesini ve bedenini kullanarak özgüvenini arttırmanın yollarını keşfedeceksin. Daha sonra olumsuz iç diyaloglarını fark edip dönüştürmekle çok önemli bir eşiği geçtikten sonra artık nasıl kendine güvenerek kararlar alacağını öğreneceksin. Ve özgüven eksikliği senin için geçmişte kalan bir problem olacak. Eşin, arkadaşların ya da çevrendeki insanlar sendeki bu değişimin sebebini merak edecekler. Çünkü artık davranışların değişti. Eğer sen de bu hayatı daha fazla ertelemek istemiyorsan hemen bana Instagram hesabım üzerinden ulaş ve eğitimimin detaylarını seninle paylaşayım. Ve YouTube videosunu izleyerek geldiğini de belirt. Sana özel indirim kodunu kap. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Kendine ayırdığın bu vakit için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.